Evet, bir de Dilek ablam var. Mekanı cennet olsun Dilek ablanın.
Abi.
Şimdi bu noktada aslında yeniden herkesin gözümüzün içine bakmasını isteyelim. Bir ailede iki tane kadın. Bu kadınlardan bir tanesi Mutlu, bir erkek şiddetiyle beraber hala ayakta durmaya, hayatta kalmaya çalışıyor. %96 engelli olarak bu şiddetten sonra tutundu hayata. Ben Mutlucuğumu böyle bu koridorda adımlar atarken minik minik gördüğümde bile en son gördüğümden beri geldiği hale büyük umutlanıyorum ama sabır gerektirdiğini de biliyoruz sürecin aslında aşama aşama. Bir de tedaviye destek olmamız lazım. Bir diğer şiddet gören kadın ve hayatını kaybeden bu ülkenin bir kadını da Dilek Kaya. Dilek Mutlu'nun ablası ve maalesef Mutlu'nun iyileşme sürecinde öldürüldüğü haberini aldık. Kaybettiğimiz bir kadın Dilek Kaya.
Ablası da kendisiyle aynı kaderi paylaştı.
YÇ, belinden çıkardığı tabanca ile Dilek Kaya'ya ateş ederek öldürmüştü.
Sokaklarda olacağız. Şiddetin bitmesi için, tecavüzün, tacizin bitmesi için.
Ve aslında bir aile yine o acıyla ve bu öfkeyle beraber hayatta devam edebilmeye çalıştı. Sizin hayatınızın, ailenizin baş köşesinde hala. Nasıl istersen öyle an ablanı, olur mu? Senin istediğin gibi analım burada.
Tabii. Şu anda ablam gözümün önüne geldi. Böyle onun böyle yemyeşil, yemyeşil kocaman gözleri vardı böyle. Bir sürü kirpiği vardı. Böyle hem alttan hem üstten böyle kalın kalın gür gür kirpikleri vardı. Böyle elleri bembeyaz kar gibi, pamuk gibiydi. Böyle çok merhametliydi. İnsanlara çok yardım ederdi. Çok iyi insandı. İnsanları çok severdi. Mazlumları çok sahiplenirdi. Mesela özellikle kadınları. Mesela biri bana bir şey dediğinde hatta annem bazen böyle bana ufak şeylerde kızardı. Derdi anne kızma. O kız çocuğu. Hani kız çocuklarına kıyamıyordu. Böyle kız çocuklarına çok daha bir özel şey vardı. Hep şey derdi, benim kız çocuğum olsun. Zaten bir kız çocuğu var.
Anısı güzel yaşasın Dilek'in. Hani söylerken duruyorum, onun da şiddet görüp öldürülmüş bir kadın olması, aslında bu ailenin bunu tekrar yaşaması ve ablacığını kaybetmiş olmanız Gerçekten de kesiyor nefesimi Mutlu. Türkiye'de 21 Mart 2020 tarihinde bir kadın cinayeti daha işlendi. Mutlu anlatıyor bize. Kaybettiğimiz bir kadın, Dilek Kaya. Aslında yine erkek şiddetinin sonucunda öldürüldü ve aslında bir aile yine o acıyla ve bu öfkeyle beraber hayatta kalmaya, hayatta devam edebilmeye çalıştı. Öldürülen bütün kadınların sesi olmak için çok uğraşıyoruz bu evde. Bu ülkede, bu toplumda, evlerimizde, sokaklarımızda hep birlikte uğraşmaya ve buna duyarsızlaşmamaya, bunun için susmamaya da devam etmemiz gerekiyor aslında. Dilek Kaya'nın anısıyla, Mutlu'nun anlattığı o özel gülen, bakan ablasıyla aslında bugün bundan sonra birçok kadına öğreteceklerimiz var ve kadın cinayetleri durdurulsun diye söyleyeceklerimiz var. Onun hayatında şiddet var mıymış daha önceden?
Hani daha önce bir evlilik geçirdi. Ablam o şahıstan çok şiddet gördü. Hani çok aşırı şiddet gördü. Maddi, manevi şiddet. Böyle evdeyken böyle aldatıldı, şiddet gördü. Sonra mesela çalışmıyordu eşi, çalışmıyordu mesela. Bazen evlerine gittiğimde işte hani dolap açıyordum. Yani mesela bazen onu ya Dilek çok şey çekti. Zaten içimi en çok acıtan da o. Yani çok şey çekti ve genç yaşta hiçbir şey yaşayamadan gitti. Hani bazen evde bakıyorum sadece kuru ekmek var. Kuru ekmekler içinde böyle yumuşak ekmek çekiyordu. Çıkartıyordu, yiyordu. Hani böyle büyük yürekli kadın. Yani evliliğini kurtarmak için çok mücadele etti. Ama ne yaptıysa olmadı. Hiç çalışmıyor. İşte her şey vardı. En son işte kızı vardı. Artık o baba kızına da şiddet gösterince onu kaldıramadı. Boşandı ve boşandıktan sonra hani zaten benimleydi.
Hastalık sürecinde de, tedavi sürecinde de aslında bu olaydan sonra da çok canında, çok yanında Dilek ablam. Kaybediyoruz onu da bir şiddet olayıyla beraber.
O gün Dilek ablam vardı. Ya işten geç çıkmıştı. Geçiyor evine. 10.30-11'di. Ben yatağa uzandım. Ben de böyle bir koltukta uyuyorum. O gece ben uzandım. Herkese oda ettim ama ya ben o gece aslında biraz daha kendimi suçluyorum. Ben o gece bir tek ayetlerden sonra bir tek Dilek'e dua etmedim. Hani aklımdan çıkmış. Hani aklıma gelmezdi ki.
Gelmeyebilir be Mutlu. Yani biz çok sevdiğimiz insanların kaybettiğimizde ya da başlarına bir şey geldiğinde kendi payımıza gidiyoruz ama burada senin ne bir suçluluğun ne bir eksiğin var.
Evet.
Burada başka bir şiddet olayı var. Zaten üzüntün, yasın, öfken varken bir de suçlama güzel kalbini kendini lütfen.
Ve o an telefon geldi. Sonra annem zaten morgun önüne gidiyor. Orada annem saçını, başını, yazmasını, üstünü hepsini yırtıyor. Böyle işkence yapmış ablama. Ya ben diyordum ki ya niye öldürdün bari? Neden işkence yaptın? Neden işkence yaptın abla? Doğru, canı çok yanmıştır. İşkence yaptıktan sonra ablamın kafasını sıkıyor. Ve tek kurşun değil. Kurşunluyor, kurşunlara boyuyor kafasını. Ve galiba son kurşunda şu kaşın üstüne değiyor işte orada. Hayatında olduğu gibi yitiriyor. Ve şunu merak ediyorum. Acaba son anında ne yaşadı? Hani aklına ne geldi? Hani acaba annem mi dedi, babam mı dedi ya da kızıma sahip çıkın mı dedi? Hani o beni sırtına aldı, kurtardı. Ama ben onu kurtaramadım.